Home Akademi'den herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Oğuz hocanız. Ee, üslü ifadelerin üçüncü videosuyla karşınızdayız. Üslü ifadeler genelde karşınıza üslü sayılarda eşitsizlikler ve üslü sayılarda sıralama sorularıyla çıkıyor. Genelde <clears throat> T Y T'lerde ve denemelerde, geçmiş yılların T Y T sınavlarında e, görürsünüz bunları. İlk sorumuz bir eşitsizlik sorusu. Eşitsizlik sorusunda ne yapıyorduk sevgili öğrencim? Diyorduk ki eğer A ifadem, yani benim tabanım, buradaki tabanım sıfırdan büyükse ve birden büyükse, yani bir tam sayıysa, buradaki küçüktür ifadem ya da büyüktür ifadem, buradaki bir eşitsizliğim aynen yukarıya geçiyordu üslü olarak. Hatırladın mı?
Evet.
Ee, şimdi ne yapıyoruz? Tabanım, bu iki ifadem sıfırla bir arasında olduğu için buradaki küçüktür ifadem tam tersi işlem oluyor. Yani büyüktür ifadem oluyor. O zaman şurayı bir düzenleyecek olursam iki bölü üçün iki x eksi üçüncü kuvveti küçüktür. Burası da iki bölü üç tarzında yazarsam iki bölü üçün üçüncü kuvvetidir değil mi bu? Üçüncü kuvveti de bununla çarpılırsa üç x artı üçüncü kuvvet olur.
Evet.
Yani bu ifade bu ifadeden küçük diye gözüküyorsa bunlar üsse büyük olarak gelir. Nasıl olur? Şöyle olur. iki x eksi üç değerim büyüktür üç x artı üç olur. Anladık mı? Buradan x'i rahatlıkla yalnız bırakabilirim. Bu x'i bu tarafa atarım. Bu üçü bu tarafa atarım. Ee, eksi altı mı olur? Bu üç buraya eksi üç olarak geçer. Eksi üç ile toplarsam eksi altı olur. Büyüktür. iki x buraya eksi x olarak geçer. Yani üç x eksi iki x'ten burası x olur. X'im altıdan küçük değerlermiş. X küçüktür eksi altı. En geniş tanım kümesini istemiş benden. Yani eksi altı ve eksi sonsuz arasındaki tüm değerlerim olabilir. Var mı sorunumuz? Anladık mı? Dedim ki eğer bir üslü ifadede tabanım sıfır ile bir arasındaysa, yani bir basit kesirse, rasyonel ifade ise bu ifadeler eşitsizliklerinin tam tersini alacak. E orada küçüktür varsa büyüktür oluyor. Büyüktür varsa küçüktür oluyor. Anladık mı? Bu tamamen onu soruyor. Burada da bir sıralama sorun var. Sıralama sorumda diyor ki Arzu Hanım sadece mavi, sarı, kırmızı renkli boncuklar kullanarak bir kolye modellerinden birine <clears throat> birbirlerine eş kolyeler yapmışlardır. Tamam. Başlangıçta her renkten eşit sayıda boncuğu bulunan Arzu Hanım'ın kolyeler bittikten sonra kalan boncuk sayıları tabloda verilmiştir. Ha, tamam. Şunu da biz iki tabanında yazarsak iki üzeri ikinin onuncu kuvvetinden iki üzeri yirmi olur mu?
Evet.
Tamam. E burada da iki üzeri on tane kalmış. Sonra diyor ki kolyeler yapımında en az sarı renk kullanılmış. Tamam. iki üzeri yirmi tane kalmış yani. En çok da mavi renkli boncuk kullanılmış. Tamam. Yani iki üzeri ondan <clears throat> daha küçük bir sayı kullanamazsın. Yani bu x ifadesi iki üzeri ondan daha küçük olamaz.
iki üzeri yirmiden de daha büyük olamaz. Çünkü en az sarı kullanılmış, en çok mavi kullanılmış. O zaman bu arada bir yerde olması gerekiyor. Hemen şıklara gideceksin. Diyeceksin ki bu aralıkta hangisi yoktur? Ben şurayı şöyle düzelteyim. Şu aralıkta hangisi yoktur diye. <clears throat> Bakalım. Bunu ikinin üçüncü kuvveti yapsan altıncı kuvvetten iki üzeri on sekiz olur. Bu aralıkta olabilir mi? Evet, olabilir. Şimdi burası iki üzeri dördün altıncı kuvveti. iki üzeri yirmi dört bu aralıkta olamaz. Çünkü iki üzeri yirmiden küçük olması gerekiyordu. iki üzeri beşin dördüncü kuvvetinden iki üzeri yirmi olabilir mi? Hayır.
Eşit değil.
Eşit değil çünkü. Burada bir eşittir ifadesi yok. O zaman bu da olamaz. iki üzeri altının beşinci kuvveti iki üzeri otuz yapar. Bu da olmaz. iki üzeri yedinin üçüncü kuvveti iki üzeri yirmi bir, bu hiç olmaz. E, bulduk cevabı. Anlaştık mı? Yaptığımız işlem çok basit arkadaşlar. Mavi renklilerden en çok kullanmış. Eğer bunlardan en çok kullandıysa kırmızılar iki üzeri ondan daha fazla bir sayı olacak. Sarı renklerde en az kullandıkları. O zaman sarı renkler iki üzeri yirmiden daha çok kullanması gerekiyor. Kalan iki üzeri yirmi olduğu için iki üzeri yirmiden daha az bir sayı kalması gerekiyor. Kırmızı için. Başlangıçtaki renkleri de aynıymış zaten. Renkler, renkleri farklı ama sayının değerleri aynıymış. Aynı boncuk tipleri varmış. <clears throat> Anladık mı? Devam ediyorum. Aşağıda verilen eşitsizliklerde çarpma ve bölme işlemleri her bir kutu içerisinde farklı semboller yerleştirilerek sağlanacaktır. Yani benim bir çarpma işlemim var, bir de bölme işlemim var. Ben bu işlemi çarptığım zaman ya da böldüğüm zaman yüz yirmi yediden küçük bir değer alacak. Bu işlemi böldüğüm zaman ya da çarptığım zaman e, yirmi yediden daha büyük bir değer olacak. E tamam.
seksen üç.
Pardon, seksen üçten daha büyük bir değer olacak. Okey, hadi yapalım. Arkadaşlar üç üzeri b çarpı üç üzeri üç diyebilir miyim buraya?
Hı hı.
Tamam. Büyük olacak seksen üçten. Yani şurası üç üzeri b artı üç değerim büyüktür seksen üçten. E demek ki bu değerim seksen birden büyük bir değer olacak. Yani b değerim birden büyük bir değer olması gerekiyor, değil mi?
Hı hı.
Tamam. O zaman b değerim kesin iki. Çünkü en büyük değerini istiyorum. B'nin en düşük değeri olması gerekiyor ki fark en büyük çıksın.
Hı hı.
Buranın eksi iki olması gerekiyor. E şuraya bakalım. beş üzeri a'yı ben bir şeye bölmüşüm. beşin karesine bölmüşüm. Ve bu yüz yirmi yediden küçük bir değer olmuş. Tamam. O zaman şöyle bir şey yapsak. Burası beş olsa beş üzeri beş bölü beş üzeri iki eşittir beş üzeri üç olur. E bu da yüz yirmi beş olur. Çok güzel. Peki bu beş üzeri üç dediğim değer de E, yüz yirmi beş olduğuna göre yüz yirmiden küçük bir değer değil mi?
Hı hı.
O zaman A'ya da biz beş diyebilir miyiz rahatlıkla?
Hı hı.
Tamam. beş eksi ikiden cevabım üç, bu kadar. Var mı arkadaşlar sıkıntı? Bence yok. Yapıştırıyorum. Anladın mı canım?
Evet, basit.
Süper. Şimdi arkadaşlar burada ne yapıyoruz? Burada yapmamız gereken bir şey, öncelikle ifadelerin tabanları farklıysa üstlerini birbirlerine eşleyeceksin. Eğer üstleri farklıysa tabanları birbirlerine eşleyeceksin. E şimdi ben bakıyorum hocam hem üst farklı hem taban farklı, nasıl yapacağım? Şöyle yapabilirsin. yedi çarpı yedinin karesi çarpı ikinin karesi. Eksi yedinin karesi çarpı ikinin karesi çarpı üç yapamam. Yani pardon. iki yapamaz mısın? Ben yapabilirim. Sonuçta ben tabanları aynı olan üslü ifadelerin üstlerini toplayabilirim. E toplayabilirsem ayırabilirim. <clears throat> Öyle değil mi? <clears throat> Pardon. Şimdi burada da mesela bunların tabanları farklı. Şu iki ifadenin tabanları farklı ama üstleri aynı. E peki üstleri aynıysa tabanları çarpabilirim o zaman. Şimdi gelelim şuraya geliyorum. Burası yedinin birinci kuvveti yedi çarpı
on dört üzeri iki.
on dördün karesi eksi yine on dördün karesi var çarpı iki bölü yirmi. Küçük olacakmış. Burayı da yedi tabanında yazarsam ne olur sevgili öğrencim? yedinin karesinin iki eksi x'inci kuvveti olur mu? Yani o da yedinin dört eksi iki x, iki x'inci kuvveti olur değil mi?
Evet.
Tamam. Şimdi bak iki tane yedi tane on dört şunlar e, ortak desek. on dördün karesi parantezine alsam. Şuradan yedi buradan iki gelecek değil mi? yedi eksi iki. Buradan yedi geldi. Eksi iki de buradan geldi. Bölü yirmi. Küçüktür yedinin dört eksi iki x'inci kuvveti. Doğru mudur?
Hı hı.
Şimdi biliyorsun ki şurası beş oldu.
Burası beş geliyor.
Ben bunu beşe böldüm, burası bir. Burayı beşe böldüm, burası dört.
Evet.
Tamam. Şimdi ikinin karesi çarpı yedinin karesi şeklinde tekrar açabilir miyim ben bunu?
Evet.
Bölü dört. E şunlar gitti o zaman.
Aşağısı ikinin karesi.
yedinin karesi küçükmüş yedinin dördüncü kuvveti eksi iki x'inci kuvvetinden.
Hı hı.
E arkadaşlar siz biliyorsunuz birinci soruda burası rasyonel olduğu zaman burası tam tersi oluyordu. E burası tam sayı, o zaman aynen çıkacak. iki küçüktür dört eksi iki x. iki x'i bu tarafa atarım, ikiyi bu tarafa atarım. iki x buraya artı olarak gelir. Küçüktür iki de bu tarafa eksi olarak gelir. dört eksi ikiden dolayı iki oldu. O zaman x değerim küçüktür birden. X değerim birden küçükse x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir? sıfır. Çünkü birden küçük alabilecek en büyük tam sayı değerim sıfırdır. Bu kadar. Var mı sorun?
Yok.
Oldu. Çok güzel. Şimdi bu soruda ne yapabiliriz sence? Sana da size de soruyorum. Bu, bu soruda ne yapabiliriz? Bu soruda ne olabilir sizce? Bence çok güzel bir soru bu arada. Yani denemelerde ben olsam böyle bir soru sorarım açıkçası.
sekseni parçalayabiliriz.
Nasıl?
Onu size anlatacaksınız hocam.
Şöyle, bu aslında e, iki tabanında yazılmış değil mi?
Evet.
Tamam, çok güzel. Şimdi bu iki tabanında yazıldıysa iki üzeri iki artı dört x derim. Peki bu ifade seksen ifadesi ikinin hangi kuvvetiyle hangi kuvveti arasında? iki üzeri altı ve iki üzeri yedi arasında. Neden? Çünkü altmış dört ile yüz yirmi sekiz arasında değil mi bu?
Evet.
Tamam. iki üzeri altıdan büyük, iki üzeri yediden de küçük.
Hı hı.
E o zaman ben şöyle bir şey yapabilir miyim? Dostlar. Şöyle. iki üzeri iki x artı dört değeri küçüktür.
Hmm.
iki üzeri yedi e küçüktür iki üzeri altı. Böyle bir şey yapabilirim değil mi?
Hmm.
Sadece yerine koydum sekseni. seksen neye eşitmiş? Bu ifadeye eşitmiş. O zaman ben bu ifadenin yerine iki üzeri iki artı dört x yazabilirim. Çok güzel. Artık ikinci derece yani üslü ifadelerde tabanlarım aynı, üstlerim farklı sadece. Şuraya yazıyorum. iki üzeri altı küçüktür iki üzeri iki artı dört x küçüktür iki üzeri yedi. Tabanlarım aynı olduğu için artık tabanlara ihtiyacım yok. Sadece üstlere şu ifadeleri yazarsam olur. altı küçüktür iki artı dört x küçüktür yedi. Bildiğimiz eşitsizlik çözeceğiz şimdi. Her iki taraftan iki çıkarmalıyım ki burada dört x'i yalnız bırakayım.
Hı hı.
O zaman dört küçüktür dört x küçüktür beş. Doğru mudur? Tamam. Her tarafı dörde bölsem bir küçüktür x küçüktür beş bölü dört. Doğru mudur?
Hı hı.
E, x'im o zaman bir ile beş bölü dört arasında. Değer aralığını sormuş bana.
Hmm.
bir ile beş bölü dört arası.
Hmm.
İşte bu kadar. Oldu mu? Güzel bir soru. Ben olsam <clears throat> sorarım.
Korkutucu görünüyor ama
Aa, çok basit. Şimdi dostlar bu soru yapmanız gereken bir şey var. Az öncekinin aynısı sorusu. Şu dört bölü dokuzu iki bölü üçün karesi şeklinde yazarsam en dışta da x artı birinci kuvveti üst üssü üssün üstünde bunlar çarpılıyordu. iki bölü üçün aslında iki x artı ikinci kuvvetidir bu. Tamam. Bu ifade neyden büyükmüş? iki üzeri x eksi birden büyükmüş. O zaman şuraya şöyle yazabilirim bence. iki bölü üçün x eksi birinci kuvveti küçüktür iki bölü üçün iki x artı ikinci kuvveti. Bak yukarıda gördünüz mü bilmiyorum ama burası bir tam sayı olduğu zaman bu ifadeler aynen küçüktür olarak geliyordu. Ama bak burada bunlar rasyonel bir sayı. Rasyonel sayıda ne demiştim dostlar?
ters dönecek.
Eğer burası küçükse yukarısı büyüktür. Eğer burası büyükse yukarısı küçüktür. Anlaştık mı? Büyük eşit küçük eşit için de geçerli bu olay.
O zaman x eksi bir değerim büyüktür iki x artı iki değerimden. Doğru mudur?
Hı hı.
Bunu bu tarafa attım. X olarak kaldı burada. Bunu bu tarafa attım. Eksi üç olarak gitti. Bu buraya eksi iki olarak gitti. Eksi bir daha eksi üç oldu.
Hı hı.
Yani x değerim eksi üçten büyük. Eksi üçten büyük. En küçük tam sayım nedir? X'in alabileceği en büyük tam sayı değerini soruyor zaten.
Eksi iki.
Değil mi? Yanlış mı yaptım? Ha pardon, yanlış yaptım tabii ki. Eğer x buraya giderse burada x kalır. İfade böyle kaldı. Bunu bu tarafa atarsam eksi üç olur. Yani x değerim küçüktür eksi üç. Eksi üçten küçük en büyük tam sayı. Eksi dört.
Eksi dört.
Aman ha, benim düştüğüm hataya düşmeyin. Ben x'i bu tarafa yolladım. X'i bu tarafa yolladıktan sonra x'im eksi üçten küçük olması gerekiyor normalde. Ama ben büyüktür yaptım. Şıklarda da zaten o soru vardır. Bu bir tam bir sazan avıdır. Ben az önce sazanladım. Aman siz yapmayın. Şimdi dostlar burada ne yapıyoruz? Burada ikisinde de ortak olan bir şey olması lazım değil mi?
Hı hı.
İkisinde de ortak ne var sizce? Bence beş üzeri on üç var.
Tabanları.
Küçük olan sayı her zaman ikisinde de vardır mutlaka. beş üzeri on üç parantezine aldığım zaman bu beş üzeri on üçten beş üzeri iki fazla değil mi?
Hı hı.
O zaman yirmi beş diyebilir miyim beşin karesi diye?
Okey.
Yani şurayı beşin karesi beşin on üçüncü kuvveti olarak açtım. Bunları aldım. E bunu aldıysam burada bir tane de eksi bir kaldı.
Bir kaldı.
Bravo. Peki burası beş üzeri sekiz, beş üzeri on. O zaman ben burayı beş üzeri sekiz parantezine alırsam yine buradan beşin karesi kalacak.
yirmi beş.
Yani yirmi beş eksi bir de geldi.
Oradan da yine bir kalacak.
E bunlar gitti. beş üzeri on üç bölü beş üzeri sekiz L G S birinci konusu. Eksi sekiz yaparım. beş üzeri on üç eksi sekizden beş üzeri beş yapar değil mi?
Hı hı.
E beş üzeri beş dediğim değer buna eşitmiş.
Burası.
Aslında beş üzeri, pardon özür dilerim. beş üzeri beş dediğim değer küçüktür. beş üzeri x eksi bire eşitmiş. E biliyorsunuz ki burası buraya gelecek otomatik olarak.
O zaman hı hı.
beş küçüktür beş eksi birden. Bunu bu tarafa attım. altı küçüktür x'ten. Eğer altı x'ten küçükse x'in en küçük değeri yedidir dostlarım.
yedidir.
Anlaştık mı? Gümbür gümbür yedi tane bir tane yedi tane soru yaptık. yedi tane bir tane. <laughs> Güzel sorularla devam edeceğiz. Bir, yani bu videodan sonra üslü sayılarda yapamayacağın soru sanırım kalmıyor. Üzerine birazcık daha katarsan, sürekli soru çözersen. Kanala abone olmayı unutmayın bu arada arkadaşlar. Devam ediyorum. Sevgili öğrencim, kaç tane üç üzeri a var?
dört.
Çok güzel. Bak yazdım dört tane. Aynen okuduğun gibi, söylediğin gibi yazıyorum. üç üzeri a bölü on iki üzeri a. Küçüktür ikinin eksi onuncu kuvvetiymiş.
Hı hı.
Şimdi dostum, peki bu ifade üç üzeri a ile dört üzeri a'nın çarpımı değil midir?
Evet.
Tabanları farklı, üstleri aynıysa ben ortak taban değil, üst, ortak üssü alıp tabanları çarpardım.
Hı hı.
Tamam. Şimdi bu dört çarpı üç üzeri a bölü
dört A çarpı üç A.
dört a'yı da iki üzeri iki a şeklinde yazsam olmaz mı?
Olur.
Tamam. iki üzeri iki a çarpı üç üzeri a. E küçüktür iki üzeri eksi on. Bak şu şunu götürdü. Zortingen gitti bunlar.
O dört de iki üzeri iki zaten.
Bu da iki üzeri ikidir. Çok güzel. iki üzeri iki. Bu da buraya eksi olarak geçecek.
Hı hı.
Eksi iki a küçüktür iki üzeri eksi on. Yaptığım hiçbir şey yok dostlar. Hep aynı şeyi yapıyorum. Yani çevirip çevirip hep aynı şeyi sormuş bana. iki eksi iki a değerim küçüktür eksi ondan. Ben bu eksi onu buraya atsam on iki olsa.
Hı hı.
Bu iki a'yı da bu tarafa atsam iki a olarak eksi iki a'yı bu tarafa artı iki a olarak geçse. E peki ikiye bölsem altı küçüktür a çıkacak mı?
Hı hı.
A'nın en küçük değeri ne olur?
yedi olur.
Bu kadar. İşte bu kadar. <clears throat> Yaptığımız basit denklemlerden biri de şudur arkadaşlar. ikinin üçüncü kuvvetidir değil mi? Biz hep burada tabanlar eşitse üstler de eşittir dedik. Burada da bize ters köşe yapmış.
Evet işte.
Üstler eşit, fark ettiniz mi? O zaman tabanlar da eşit olacak. X eksi üç eşittir iki. X eşittir beş. Bitti, soru bu kadar.
beş.
Hayırlı olsun. Bir netiniz daha var.
İnşallah sınavda çıkar.
Amin.
<laughs>
<laughs> Kalemi aldım var ya, süper kullanmıyorsun.
Hocam kağıt sesi olmasın diye kullanıyorum.
Aa, teşekkür ederim. Ama sen zaten daha zekisin. Kafandan yapıyorsun. Şimdi ee, bilmiyorum, burada bir sıralama yapacağız ama tabanlar aynı olması gerekiyor sıralama yapabilmemiz için.
Hepsini iki bölü üçe
Yapabiliriz. Eğer tabanlar farklı olsaydı da üstleri belli bir sınıra getirmemiz gerekiyordu. Çok güzel. Şimdi iki bölü üç bizim <coughs> bizim belirleyici bir tabanımız olsun. <clears throat> Çünkü iki bölü üçten daha küçük bir taban bulamam şu anda. Bunu iki bölü üç yapabilecek değerim nedir? iki bölü üçün karesi yaparım.
kare.
Bunu altı ile çarparsam bu ifade aslında iki bölü üçün on ikinci kuvveti olur.
Hı hı.
E burası ikinin üçüncü kuvveti, üçün üçüncü kuvveti. Bunu da yedi ile çarparsam iki bölü üçün yirmi birinci kuvveti.
yirmi bir.
E zaten iki bölü üçün on beşinci kuvveti. Bu A'ydı, bu B, bu C. E sıralayalım. En küçük B, sonra A, sonra C. Baç, B, A, C. İşte bu kadar. Var mı sorun?
İnşallah bu da sınavda çıkar.
İnşallah bu da sınavda çıkar. Bak bu da okunduğu gibi. Taban ne kadar artarsa üst o kadar artar. E taban arttıkça üst artıyorsa, yani ikinin karesi ile üçün karesi bu bundan küçükse, e gördüğün gibi ikinin sekizinci kuvveti küçüktür, üçün sekizinci kuvveti küçüktür, beşin sekizinci kuvveti. Yani B küçüktür, A küçüktür, C.
Hayır.
B küçüktür, C küçüktür A.
C küçüktür A.
Özür dilerim. B küçüktür, C küçüktür A. B, C, A. İşte bu. Teşekkür ederim. Gördünüz mü? Hata yapabiliyoruz arkadaşlar. Hatasız kul olur mu? Olmaz.
Evet sevgili dostlar. Şimdi burada size e, değinmem gereken birkaç tane konu var. Birincisi, burada eğer bir ondalıklı ifade görüyorsanız hemen onu rasyonel ifadeye çevirin bence. <clears throat> Daha kolay oluyor. Bir de devirli ondalıklardan hatırlatma yapmam gerekiyor. Devirli ondalıkları ben nasıl rasyonel ifadeye yapıyordum? Nasıl rasyonel ifadeye çeviriyordum? Her zaman önce parantez içi değil mi dostlar? O zaman her zaman önce parantez içi yapalım şurayı. bir bölü dört bölü yüzdür değil mi burası?
Hı hı.
dört bölü yüz de bak ikisi de dörde bölünüyorsa burası bir bölü yirmi beş olur mu?
Evet.
bir bölü bir bölü yirmi beş burayı yirmi beş bölü bir olarak çarpım durumuna getiririm. yirmi beş olur değil mi?
yirmi beş oldu.
Çok güzel. yirmi beş de beşin karesidir.
Hı hı.
beşin karesinin üç artı x'inci kuvveti küçükmüş. Şimdi burada ne yapıyoruz? Arkadaşlar hemen şuraya bir dipnot. <coughs> Dev, Aa, benim sesime ne oldu kız? Bayağı şey oldum. Mesela atıyorum ki dört virgül dokuz dokuz devretmiş. Sayının tamamını yazıyordum. kırk dokuz. Devretmeyen kısmı çıkarıyordum. dört. Virgülden sonra devreden kadar da dokuz yazıyordum. Aslında bu kırk beş bölü dokuz değil mi?
Hı.
Nereden geldi? Burası beş oldu o zaman. kırk beşi dokuza böldüm. E tamam, burası beşin x eksi ikinci kuvveti. E şurayı iki ile çarparsam söyle bana.
Evet. altı artı iki x.
Küçükmüş.
beş üzeri x eksi iki.
Çok güzel. Şimdi altı artı iki x küçüktür x eksi ikiden.
Evet.
Ee, bu x'i bu tarafa atsam x olsa, küçük olsa bunu da bu tarafa atsam eksi sekiz olsa x eksi sekizden küçük en büyük ne olur?
Evet. Eksi dokuz.
Evet. İşte bu kadar. <coughs> Hmm. Hem tabanların farklı hem üstlerin farklı. E ben biliyorum ki tabanları eşitleyemeyeceğim.
Evet.
Çünkü bunlar aralarında asal bir sayı. E bunlar aralarında asalsa ben bunların üstlerini ortak bir şey yapayım. Mesela üstleri ortak en küçük yirmi değil mi?
yirmi.
E bunu da yirmi yapayım. üçün karesinin yirminci kuvveti olmaz mı? Bu da ikinin üçüncü bakayım dördüncü kuvveti sanki. dördüncü kuvvetinin yirminci kuvveti olmaz mı?
Hı hı.
Tamam. E, A dediğim ifade aslında on altının yirminci kuvveti. B dediğim ifade aslında dokuzun yirminci kuvveti. C zaten beşin yirminci kuvveti. E sen biliyorsun artık en küçük hangisi? C.
C, B, A.
Sonra, sonra işte bu C, B, A. Var mı sorun arkadaşlar? <clears throat> İki tane soru kaldı. Bitti, bitirdik. Üst sayılar bitiriyoruz. Kenara atıyoruz. Bundan sonra artık üst sayılar çıkabilecek soru tarzdaki her soruları yapmış oldunuz.
Şurası arkadaşım beşin küpünün karesidir değil mi? Şu beşin küpü.
Evet.
Onun karesi beş üzeri altı oldu. E burası ikinin karesinin karesi iki üzeri dört oldu. E burası da üç üzeri altı oldu.
Hı hı.
E en küçük hangisi? B. Çünkü burası on altı çünkü.
Okey.
E buraya bakıyorum, burası zaten üç üzeri beş üzeri üç yüz yirmi beş ise beş üzeri altı uf, daha çok. E üç üzeri kare, yani üçün karesi dokuz. üçün dördüncü kuvveti seksen bir. üçün beşinci kuvveti iki yüz kırk üç, yani on altıdan her türlü büyük.
E tamam.
Değil mi? En küçük B o zaman. Sonra bunların zaten tabanları farklı, üstleri aynı olduğu için tabanları büyük olan büyüktü.
Zaten altılar.
E sonra C, sonra A. B, C, A. Bu kadar. Son soru arkadaşlar, geldik, bitti. Son, finito, capito, bitti. Diyor ki soru. on altının x artı birinci kuvveti küçüktür ikinin üç x eksi birinci kuvvetinden. X'in alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir? E şu, ben şunu iki tabanında yazmak istiyorum. ikinin dördüncü kuvvetinin x artı birinci kuvveti küçüktür ikinin üç x eksi birinci kuvveti. E hadi düzenleyelim. iki üzeri dört x artı dört küçüktür iki üzeri üç x eksi bir. Doğru mudur?
Evet.
Artık bunların da birbirine eşitsizliğini yazabilirim. dört x artı dört küçüktür üç x eksi bir. Bunu bu tarafa yollarım. Eksi üç x olarak. Bunlar işlem yapılırsa x kaldı.
X kaldı.
Bunu bu tarafa yollarım. Eksi dört olarak.
Eksi beş oldu orası.
Eksi beş oldu. E, x eksi beşten küçükse x nedir? Bu kadar. Arkadaşlar ben Oğuz hocanız Home Academy'den üslü sayılar bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın. Kapat.